Kimilerine göre Türkiye ile Yunanistan arasında ikinci bir Kardak krizi kapıda. Aslında iki ülke arasındaki sorun Kardak krizinin çok daha ötesinde bir siyasi ve askeri sorunla karşı karşıyayız. Çünkü Yunanistan bir kısmı Lozan'la, bir kısmı ise bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması'yla kendisine devredilen ancak silahlandırması uluslararası hukuka göre yasak olan adaları silahlandırıyor ve bunu da itiraf etmiş durumda. Türkiye de haklı olarak diyor ki ya bu adaları silahlandırmaktan vazgeç ya da adaların hukuki statüsü tartışmaya açılır. Ortalığı ayağa kaldıran Türkiye'nin son dönemde yaptığı bu uyarılar. Yunanistan bir taraftan Türkiye'yi Birleşmiş Milletler'e şikayet ediyor. Bir taraftan Amerika ve Avrupa Birliği'ni bize karşı kışkırtıyor. Yanıldıkları, unuttukları bir gerçek var. Türkiye'nin bu konuda eli güçlü. Çünkü hem Lozan'a göre hem Paris Barış Antlaşması'na göre bu adaların silahlandırılması söz konusu değil. Yani Türkiye öncelikle buradaki haklarını savunacak, adaların statüsünü tartışmaya açacak. Ege'de şöyle bir sorun var. Tam yüz elli iki tane ada, adacık ve kayalık hala Osmanlı adası hüviyetinde uluslararası hukuka göre ismen belirtilerek hiçbir devlete e, tahsis edilmemiş. Didim e, açıklarındaki Eşek ve Bulamaç Adaları bu kapsamda. Girit'in hemen altındaki Gavdos Adası bu kapsamda. İşte Türkiye önümüzdeki süreçte halen Osmanlı Adası hüviyetinde gözüken bu ada, adacık ve kayalıklarla ilgili de konuyu masaya getirecek. Yunan Başbakanı Mitsotakis'in ortalığı ayağa kaldırmaya çalışması da bu yüzden. Bu yüz elli iki ada, adacık ve kayalık Ege deniz sahasının toplamda yüzde beş nokta yedisini oluşturuyor ve Yunanistan uzun bir süredir uluslararası hukuka aykırı olarak burada petrol ve doğal gaz araması yapıyor. Türkiye'de hem o Lozan ve Paris'teki anlaşmalarla silahsız olması kaydıyla Yunanistan'a verilen adaların durumunu tartışmaya açacak, hem de bu konuyu gündeme taşıyacak. Önümüzdeki günlerde Ege'de sular daha çok ısınacak gibi görünüyor.